Ee, izleyecek miyiz?
Hmm, mecburen.
Ben bir kere izledim, bir daha bakamam.
Tamam hadi izleyelim bitsin.
Haklısın.
Hani oyun oynayacaktık?
Oynayacağız ama bu oyun başka oyun.
Ne oyunu ki?
Söylemem, sürpriz.
Tek başıma mı oynayacağım?
Hayır, beraber oynayacağız.
Nerede abi? Herkes nerede?
Dur oğlum, dur.
Ali geliyor, Ali geliyor.
dur.
Ne yapacağız?
Kapatalım, tamam kapatalım.
Kapat kapat.
Ne oldu?
Dur, dur Ali bir dakika.
Nereden çıktı bu gizli toplantı? Bu ne bu? Zeyno bu, Zeyno.
Ali.
Zeyno bu.
Ali hadi sen çık biraz.
Yok abi çıkmayacağım, çıkmayacağım. Ben de izleyeceğim. Açın hadi.
İzlemesen daha iyi. Senin için. Bu abine bana güveniyorsan lafımı dinle, çık dışarı.
Abi izleyeceğim dedim bak. Hadi kızımın başına ne geldi tamam artık görmek istiyorum.
Ali bak zaten perişan haldesin. Daha kötü olma.
Selin açın şunu!
Ali lütfen.
Tamam çıkın hadi. Tamam tamam.
Açın şunu.
Boşalt.
Vazgeçirmenin bir yolu yok. Seyret bari.
Söyle bakalım Zeyno. Biz buraya niye geldik?
Bahçeye mi? Oyun oynamaya.
Yani o da var tabii ama... Ama bazen pis işlerini de bahçede yaparsın ki evin içi kirlenmesin değil mi?
Sıkıldım ben. Oynayacaksak oynayalım.
Oyun bitti be Zeyno. Şansına küs.
Niye? Ne oldu ki?
Ali. Ali.
Hepsi bu kadar mı?
Evet.
Yani ben şimdi altı yaşındaki kızımın infazını mı seyrettim?
Ali dur! Ali! Ali dur! Ali! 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 Tut! Tut! Tut şunu! Ali, Ali tamam Ali! Ali! Ali!
Bırakın beni! Bırakın beni!
Ali!
Bırakın beni!
Ali, Ali yavaş Ali!
Bırak yaşamayacağım! Yaşamayacağım!
Sakin! Ambulans çağırın çabuk!
Acil ambulans istiyoruz.
Aynı röportajı niye bir daha çekiyoruz ki?
Öncekini cep telefonuyla kaydettik diye beğenmemiş işte. Sağ olsun patronum neyi beğendi ki şimdiye kadar. Aynı röportajı tekrar yapmak nedir ya? Hayır ne diyeceğim ben şimdi Pınar ablaya? Aynı şeyleri bir daha mı anlattıracağım? Kadının canı zaten burnunda. Bir de bizi mi çeksin?
Sıkıldım ben.
Of.
Oynayacaksak oynayalım.
Of.
Oyun bitti be Zeyno.
Bu ne ya?
Şansına küs.
Ne o?
Niye?
Yine motosiklet kazası mı?
Hayır, Zeyno'nun videosu. Şu kayıp kız. Anladığım kadarıyla artık yaşamıyor.
Ne diyorsun ya?
Maalesef.
Niye? Ne oldu ki?
Zeliş. Sen burada mıydın?
Ge- geçerken uğrayayım dedim. Nasılsın Pınar abla?
Asıl sen nasılsın? Yüzün bembeyaz olmuş.
Yok. Yok bir şeyim yok.
Peki ben gelince niye apar topar kaldırdın telefonunu?
Seninle alakası yok abla. Cebime koydum alt tarafı.
Zeliha, benimle oyun oynama. Bir terslik var sende, görüyorum. Benden bir şey sakladığın o kadar belli ki.
Yok Pınar abla. Ne saklayacağım?
Zeyno ile mi ilgili? Bak zaten sinirlerim bozuk. Ne olur benimle zıtlaşma. Çıkar şu telefonu.
Tamam hadi. Arkadaşlar bir saniye. Ali abi.
Ali! Ali canım ne oldu?
Pınar, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun da hangi birimize?
Ali nasıl?
İlaç verdiler, iyi şimdi. Sinir krizi geçirmiş.
Biliyoruz, gözümüzün önünde oldu.
İyi ki görmedin. Çok can sıkıcıydı.
Bir şeyi anlamadım. Niye sinir krizi geçirdi?
Ee, birçok şey üst üste geldi biliyorsun. Son zamanlarda da çok bunaldı.
Zeyno'nun yokluğu perişan etti adamı. Ee, tabii seni de üzmüştür.
Pınar, sen çok yorgun gözüküyorsun.
Yorgunum çünkü Selim. Ağlamaktan yoruldum.
Aa.
Sıkıldım ben.
Şu videoya bak. Ne tuhaf. Ay çocuğu öldürecekler.
Oyun bitti be Zeyno. Şansına küs.
Niye? Ne oldu ki?
Aa, ay Zeyno. Kızım.
Ver şunu, ver, ver.
Pınar.
Ver, ver, ver.
Pınar.
Hadi kalkın siz de.
Pınar.
Zeyno.
Dur.
Hadi kalk.
Zeyno.
Hadi gidin buradan, gidin.
Nasıl kıydılar sana? Zeyno.
Pınar!
Pınar?
Pınar! Pınar!
Pınar!
Ne oluyor? Zeynom gitti! Yavrum! Ne?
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 Ne? Ali bu doğru mu?
Zeynom gitti anne!